Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolatalı poğaça yapacağım. Bunun için hemen karıştırma kabıma bir adet yaş maya koydum. Bir çay bardağı sütüm vardı. Onu da ekledim. Bir su bardağı suyum vardı. Onu da ekledim. Bir su bardağı sıvı yağım var. Onu da ekliyorum. iki adet yumurtam vardı. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. Kalan yumurtayı ekledim. Bir çay bardağı yoğurdum var. Onu da ekliyorum. Yarım çay bardağı toz şekerim var. Onu da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Onu da ekliyorum. Ve tüm malzemeyi çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Mayam ve toz şekerim eriyene kadar karıştırıyorum bu şekilde. Evet, mayam ve toz şekerim eridi. Çırpıcımı çıkarıyorum ve şimdi yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumu ekleyerek yumuşak bir hamur elde ediyorum. Toplamda yedi su bardağı un kullandım. Ama yumurtanın büyüklüğüne göre değişebiliyor. Unun markasına göre değişebiliyor. Kontrollü bir şekilde kullanmamızda fayda var. Evet, ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi hamurumu üzerine streç kapatarak mayalanması için kenara kaldırıyorum. Yarım saat kırk dakika kadar mayalanması yeterli oluyor. Bu şekilde bekletiyorum. Hamurumun içine çikolatamı sürüyorum ve bir bıçak yardımıyla şekil veriyorum. Önce bir santim genişliğinde kesiyorum hamurumu. Çikolatalı tarafından tutarak sarıyorum. Tüm hamurumu aynı şekilde yapıp yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Çocukların da çok sevdiği bir poğaça.
Aynı şekilde hamurumu kesiyorum yine bir santim genişliğinde. Çikolatalı tarafından tutarak sarıyorum ve kıvırıyorum. Benim bütün hamurum oldu. on dakikada tepside mayalandırdım hamurumu. Çok daha yumuşak oluyor. Üzeri için ayırdığım yumurta sarılarımı hepsinin üzerine fırça yardımıyla sürüyorum. yüz seksen derece ısınmış fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum poğaçalarımı. Evet, poğaçalarımız da pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve çok da güzel görünüyor. Herkese afiyet olsun.